Herkese selamlar. Merhabalar canlar. Şimdi aklınızdaki kişilerle üçüncü kişiler neler yaşıyor diye şöyle bir açılım yapıp bakacağız. Bakalım onlar ne durumdalar, enerjisi ne yönde ilerliyor sizinkilerin. Yani sizlere karşı e, görmüştük zaten, bugün bir açılım yapmıştım da üçlü ilişkiler için yapacağız şimdi. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani bu video ne zaman denk gelirseniz enerjiler o andan itibaren aktif olacak. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle neler yaşıyormuş. Şöyle önden bir enerjilerine girip bakalım. Her yeni gün yepyeni taptaze bir umuttur, bir başlangıçtır bizler için. Şimdi şöyle canlar, sizinkilere baktığım zaman aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye. Şimdi aklındaki kişi e, şunun net bir şekilde farkında. Hani üçüncü kişi gerçekten e, aklınızdaki kişilere böyle çekip çevirebilen, yönetebilen, ona istediği her şeyi ayaklarının altına sunabilen bir konfor, konfor alanı adeta. Çünkü bu konfor alanları yüzünden zaten hani üçüncü kişiye diyor ki sen benim eşittir diyor, konfor alanımsın. Yani onda kendini rahat hissediyor, güçlü hissediyor. Orada hani ilahi adalet ama devrede. Şimdi sizinkiler üçüncü kişiye karşı böyle hiç dürüst olmayan durumlarla karşı karşıyalar. Çünkü üçüncü kişi yani çok değer veriyor. Aklınızdaki kişiye karşı ne istediğini bilen bir enerjide. Ama işte aklınızdaki kişi de varsa yoksa diyor ki kontrol bende. Sen çok değerli, çok kıymetli, harika bir insan olabilirsin ama diyor ben de bir o kadar yönetmeyi seven, yönetme konusunda harika olan bir insanım diyor. Şimdi üçüncü kişiye karşı biraz daha böyle hani kılıçları çektiği, soğuk yaptığı, tamamıyla hani iletişimi bile veriyorsa şeytanlıklarla verdiği. Ee, yani böyle sürekli üçüncü kişinin hani harika, muhteşem bir insan olduğunu biliyor. Yani onu hani ipe sapa getiriyor ya, böyle güzel yönetiyor. Yöneticiliği harika. Hani gerek sabrıyla, gerek e, sadakatiyle, gerek bir şekilde hani aklındaki kişiyi böyle istediği kıvama getirebiliyor. Aklındaki kişi de zaten üçüncü kişinin bu yönüne hayran. Çünkü diyor ki sen o kadar doğru zamanlarda beni pışpışlıyorsun ki, o kadar anlayışlısın ki bana karşı. Yani senin diyor bana karşı anlayışlı olman, beni her koşulda desteklemen, hani sırtımı sıvazlaman beni diyor sana bağlayan tek güzel şey. Ama şimdi aklındaki kişiyle üçüncü kişinin arasında da biraz parasal mevzular var. Üçüncü kişi diyor ki tamam ben seni güzel yönetiyorum, senin kahrını çekiyorum ama bunu bedavadan yapmıyorum yani. Senin kara kaşına kara gözüne de yapmıyorum diyor. <laughs> Haklı olarak. Bana diyor yani istediğim o maddi konfor alanını sen de sunmak zorundasın. Hani ben sana nasıl diyor istediğin alanlarda özgürlük sunabiliyorsam sen de bana maddiyat konusunda sınırsız özgürlük sunman lazım. Sınırsız kredi vermen lazım diyor.
İşte oradan kaynaklı da aralarında böyle bir çözümsüzlük var. Yani aklındaki kişi şeytanlığından sırf para vermemek için, sırf böyle hani cebinden bir şey çıkmasın diye cebinde adeta akrep var gibi böyle. Ya üçüncü kişiye karşı kendini kapatmış. Böyle buz gibi konuşmuyor, iletişim kurmuyor. Hani diyor bir taraftan üçüncü kişi harika, muhteşem, beni çok iyi anlıyor, çok anlayışlı bana karşı. Da üçüncü kişi neden bu kadar anlayışlı? Sen para yönünden onu hani hiç zorda bırakmadığın için, sürekli destek olduğun için, parasal hiçbir kaygısı olmadığı için tabii kafası rahat olarak o da sana istediğin konfor alanını sunabiliyor. Devam bakalım. Neler söyleyecek? Akabinde şöyle bakacak olduğumuz zaman e, aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye. E, aklındaki kişi şunu net bir şekilde söylüyor. Hani diyor, ben seni sırtından çok defa e, bıçakladım. Yani sana diyor yapılmayacak bütün ihanetleri yaptım esasında. Artık diyor hani sen de bana karşı diyor gardını almış vaziyettesin. Çünkü aklınızdaki kişi e, üçüncü kişiye şimdiye kadar ne kadar konfor alanı sunuyorsa, maddi manevi ne kadar rahatlatıp onun yükünü elinden alıyorsa, hani onun yükünü sırtından alıyorsa şimdi artık bunların tam zıttı yönünde ilerliyor. Yani üçüncü kişinin kesinlikle yükünü almıyor. Ona hiçbir şey sunmuyor. Ona istediği hiçbir şeyi vermiyor resmen. İşte bu konu üçüncü kişi için çok önemli. Çünkü üçüncü kişi diyor ki aklındaki kişiye sen bana istediğim konforu sağladığın müddetçe ben senin yanında varım. Sen bana istediğim konforu diyor sağlamazsan ben artık senden yolumu diyor başka yöne doğru çeviririm. Yani seni terk ederim diyor. Bu konu gerçekten önemli çünkü aklındaki kişi üçüncü kişiye karşı maddi akışı kesmiş. Yani maddi hiçbir destekte bulunmuyor. Bu da üçüncü kişiyi çılgına döndürüyor. Çünkü aklındaki kişi o üçüncü kişiye, aranıza giren üçüncü kişiye vermediği maddi desteği bir başkasına vermenin peşinde. Muhtemelen size vermek istiyordur o desteği, ilgiyi. Çünkü şunun farkında, hani diyor sen her ne kadar da benim için güzel bir şans da olsan, benim için hani bulunmaz bir Hint kumaşı da olsan diyor. Çünkü beni anlıyorsun, beni pışpışlıyorsun, bana destek oluyorsun. Hani öfkemi dizginleyebiliyorsun diyor. Ben hani çözdün sen diyor. Ama her ne kadar da bunu yaparsan yap diyor. Ben diyor yine de hani kalbime söz geçiremiyorum. Kalbim bir başkasına ait dediği bir enerji var. Yani kalbinde muhtemelen siz varsınızdır. Ya da işte aşık olduğu taraf kimse o var. Yani diyor ki ben kalbimin ait olduğu tarafa doğru gitmek istiyorum. Hani mantık çalıştırmak istemiyorum. Biraz romantizm istiyorum, biraz aşk istiyorum, biraz mutlu olmak, keyif almak. Hayattan böyle diyor hani ben de diyor bir şekilde keyif alabilmeyi istiyorum. Ya ben de mutlu olmak istiyorum. Çünkü diyor bu şekilde olmaz. Yani diyor hani e, benim bir şekilde düzelmeye ihtiyacım var. Bir şekilde hani bir şeylerin yoluna girmesine ihtiyacım var. Böyle bu şekilde daha fazla diyor devam edemem. Çünkü e, seninle olmuyor diyor. Hani tamam sen bana destek atıyorsun. Hani beni iyi idare edebiliyorsun. İdarecilik yönü mükemmel, muazzam diyor. Hiçbir insan senin eline su dökemez. Ama Benim de diyor artık e, kalbim ağzımda diyor yani. Şimdi kalbime söz geçiremiyorum dediği bir enerjisi var. Benim diyor kalbime sözüm geçmiyor. Hani gönül ferman dinlemiyor derler ya, o hesap. Gönül ferman dinlemiyor. Aklındaki kişi kalbine söz geçiremiyor. <coughs> Yani kalbi mantığından ağır basıyor. Adeta böyle kalbi beynine e, savaş açmış, meydan okuyor. Hani diyor ya sevdiğin insana diyor alırsın ya da alırsın. Hani daha fazla mantık, konfor alanı, bunların hiçbirisi aklınızdaki kişiye cazip gelmiyor. O yüzden de diyor ki ben üçüncü kişiye artık daha fazla maddi destek sunmam ki benimle savaşmasın da sevişmesin. Hani benden umudunu kessin. Yani aklındaki kişi üçüncü kişiye artık yıldırma politikalarını tam başlatmış. Yani maddiyatı keserek başlatmış. Kesinlikle hiçbir destek sağlamıyor. Hiçbir ilgi alaka sunmuyor. Yani kendi e, enerjisini, hani kendine ait olan ne varsa her şeyi komple çekmiş. Maddi ve manevi olarak. Yani tümden o kapıyı böyle artık üçüncü kişiye karşı sert kapattı. Hadi artık git hayatımdan. Hani kendiliğinden soğu git demek istediği bir aşamadan geçiyor. İşte buradan kaynaklı olarak da böyle aralarında sıkıntılar var. Aralarında sorunlar var. Devam bakalım. Yani araları böyle stabil. Hani ne iyiler ne kötüler böyle. Ama aklınızdaki kişi diyor ki yani ben kesinlikle diyor bak e, içimde diyor hani bir aşka geldim. Aşka geldim, aşk istiyorum. Mutlu, huzurlu olmak istiyorum ama diyor ben üçüncü kişiyi daha fazla hayatımda görmek istemiyorum. Benim kalbim diyor artık böyle hani e, kanatlı bir at misali uçup gitmek istiyor. Hani dört nala doğru böyle koştura koştura, hatta adeta uçarak diyor at gibi böyle hani e, hızlı bir şekilde hiç durmamacasına diyor koşup ilerlemek istiyorum. Gitmek, uzaklaşmak istiyorum. Bu üçüncü kişiyi hayatımda istemiyorum dediği bir enerjisi var. Şimdi niye böyle derseniz aklınızdaki kişi diyor ki ben aşk istiyorum. Hani kibarca böyle kırmadan, dökmeden, incitmeden, ayak bağı olmadan diyor bu üçüncü kişinin hayatımdan gitmesini istiyorum. Ama bu üçüncü kişi ısrarla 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 direndiği için işte orada biraz sıkıntılar oluşabiliyor. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben bu üçüncü kişiden kaynaklı olarak biraz gecikme yaşayabilirim. Hani senin beni diyor anlayacağını umuyorum. O yüzden de hani e, ne suçlamak istiyor ne de suçlanmak istiyor. Hani diyor ki sen kendiliğinden gidersen aramızda hiçbir sıkıntı sorun kalmaz. Ama diyor sen beni suçlarsan ben seni suçlarsam yani diyor bu suçlamaların da sonu gelmez. Hani iyisi mi diyor sen kendi yoluna git ben de kendi yoluma gideyim demek istediği bir durum var. Şimdi aklınızdaki kişi hayatının yepyeni bir evresinde artık. Yani e, bakın hayatın yeni evresinde, hayatına yepyeni bir dönem başlamış. Kendi özbenliğini ortaya koymak istiyor. Hani ben buyum demek istiyor ya. Çünkü neden? Çünkü tazelendiği, çünkü köklenebileceği bir sürece girmiş. Ve bu hani yenilik enerjisine öyle bir girmiş ki bu bahar aylarına kadar da sürecek. Yani şimdi başlayan bir değişim dönüşüm var ve bahar aylarına kadar da devam edecek.
Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor hani e, bu ara geçmişe fena halde sal-, sardım diyor. Yani geçmişin izleri var. Mazideki o güzel günlerimi özlüyorum. Eski partnerimle ilgili, yani eski bir partnerle alakalı bir süreçten bahsediyor. Yani geçmişteki hislerin sıcaklığını hissediyor. Geçmişe gidiyor, tamam mı? O aşkla dolduğu, hani aşktan böyle vardır ya, hani deli cesaretine geldiği o zamanları özlüyor. Yani diyor ki ben çılgınlar gibi olmak istiyorum. Yani sonumu düşünmeden böyle çocuklar gibi hani e, büyük bir cesaretle diyor kendi kaderime doğru gitmek istiyorum. Ama üçüncü kişi diyor benim kaderim değil, ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum, anladım ama üçüncü kişiyi anlatamıyorum diyor. Çünkü üçüncü kişi böyle sürekli aklınızdaki kişiyi suçladığı bir enerjide, sürekli şikayet enerjisinde, empatiden yoksun, kendi hatalarını görmüyor, sorumluluğu kabul etmiyor. Hani diyor ki senin yüzünden her şey bu hale geldi, ben diyor sana her şeyi yaptım. Hani çok diyor yaratıcı süreçlerden geçtim. Sana bir anne gibi bakım verdim, şefkat verdim. Senin diyor belki hani neslin devamını sağladım. Sana, senin çocuklarına annelik yaptım diyor belki. Belki sana annelik yaptım diyor. Ama diyor sen benim değerimi kıymetimi bilemedin deyip aklınızdaki kişiyi fena halde suçlama enerjisine girmiş. Yani üçüncü kişi aklındaki kişiyi fena halde suçlamaya başladığı bir enerjide. E, aklınızdaki kişi de artık yani şaşkınlık içerisinde büyük bir hayretle böyle üçüncü kişiyi izliyor. Çünkü diyor bu kadarını ben beklemiyordum. Hani ben e, zannediyordum ki hani beni affeder, beni bağışlar. Ya diyor ben onu sevmiyorum. Hani sevmediğimi daha nasıl anlatabilirim ki? Hani bir insan insanı seven, sevince her şeyine katlanır. Ama burada aklındaki kişi diyor ki ben üçüncü kişiyi sevmediğim için o yüzden ona katlanabilecek bir durumda değilim dediği bir enerjisi var. Şuradan bir bakalım. Dua kartıyla geldi. Her gün dua ediyorum tekrar konuşalım diye. Biliyorum senin de duaların bu yönde ve dualarımız kabul olacak, göreceksin sevgilim diyor. Yani bu üçüncü kişinin enerjisi. Yani üçüncü kişi bu ara ne yapıyor biliyor musunuz? Bol bol dua ediyor ki yani aklınızdaki kişi eski günlere dönsün. Yeniden ona hani maddi manevi destek olsun. Ama aklınızdaki kişi de bu üçüncü kişiye destek olacak pek de bir göz yok. Yapmıyor yani, içinden gelmiyor çünkü. Hani içinden gelse belki yapabilir ama içinden gelmediği için yapmak istemiyor. Şimdi şöyle de bir enerjisi var. Yani burada aklınızdaki kişi de şunu söylüyor. Hani diyor ki ben artık bir yol ayrımındayım. Bak diyor sen hani şefkatlisin, anlayışlısın, tamam çok fedakarsın. Beni diyor çok hani e, çok diyor cefamı alttan aldın. Hani çok diyor sıkıntılı günlerden geçtin, bana destek oldun. Senin hakkını diyor inkar etmiyorum zaten. Hani güzel de bir ruhsun, temiz de bir insansın. Belki temiz duyguların var bana karşı. Ama diyor yani artık diyor ben senin şefkatine muhtaç değilim. Ben aşk istiyorum. Ben aşkla bir cesarete gelmek istiyorum. Bir şeyleri toparlamak istiyorum. Yani hayatımdaki bu yüklerden, engellerden, bu zorluklardan diyor kurtulmak istiyorum. Hayatımda bana zorluk veren, istemeye istemeye yaptığım ne varsa Hani bütün bu zorluklardan arınmak, temizlenmek istiyorum. Kötü bir şey istemiyorum ki diyor. Hani diyor ben seninle alakalı zaten ikilemdeyim. Hani seni hayatıma almalı mıyım? Çoktan aslında bu iş, ilişki bitmeli miydi? Daha evvelinden bir hani yol ayrımına mı gelmeliydim? Niye bu kadar uzattığımı diyor ben zaten bilmiyorum. Zaten süreç bu kadar uzadığı için de kendimden diyor hani ee, kendimi kötü hissediyorum diyor. Hani neden bu kadar ikileme düştüm? Niye bu kadar konfor alanım bana rahat geldi bilmiyorum diyor. Bu konuda haklısın. Bu konuda beni suçlamana, eleştirmene diyor anlayabilirim. Ama diyor yani tutumunu değiştirmen lazım. Eğer bunu başarabilirsen yani burada zafer olur diyor. Yani ben sana maddi açıdan ne istiyorsan veririm. En azından anlaşmalı bir şekilde diyor. Sen yoluna gidersin, ben yoluma. Ama diyor aksi takdirde beni anlamazsan, bana zorluk çıkarırsan o zaman diyor hani senin bunca şefkatine rağmen diyor ben senin canını yakmak zorunda kalabilirim dediği bir enerjisi var. O yüzden yani burada üçüncü kişinin artık aklını başına toplaması lazım ama üçüncü kişi de habire böyle dua ederek bir şeyleri kurtarmanın peşinde ama yani çok da fazla bir işe yaramayacak. Çünkü aklınızdaki kişi çoktan gitmeyi kafaya koymuş. Yani üçüncü kişiye karşı artık bitmesi gereken bir ilişki gözüyle baktığını yani net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü üçüncü kişiyle devam edemez. İstemiyor yol ayrımında. Herkes diyor bu saatten sonra kendi yoluna gitmeli. Şöyle şuradan da bakalım. Yani mantıken de zaten herkesin kendi yoluna gitmesi daha iyi olur sizler için. Çünkü başka türlü olmaz yani. Akabinde şöyle baktığım zaman hani durum değerlendirmesi yapma vakti. Şimdi aklınızdaki kişi de üçüncü kişi de artık bir durum değerlendirmesi net bir şekilde karşılıklı yapmaları lazım. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki bu üçüncü kişiye karşı, ya diyor zaten seninle benim farklılıklarımız var. Senle ben zaten farklı bir insanız. Ben de diyor şimdiye kadar bunca zamandır sana ihanet ediyorum. Hani ihanet ediyorum ki artık kendi yolunu seçmelisin yani. Kendi yoluna gitmelisin. Bak diyor ki hani kendi yolunu seçmelisin diyor ya kartta, aklınızdaki kişi söylüyor. Hani diyor sen kendi yolunu seç, git benden uzaklaş. Hani diyor ben seni kırmadan dökmeden iyilikle sen kendiliğinden uzaklaşırsan aramızda hiçbir sıkıntı sorun yaşanmaz diyor. Ama inat edersen, direnirsen işte burada diyor ben de senin canını hani sıkabilirim dediği bir enerjisi var. Çünkü hani e, burada bir şeyler artık böyle bitmeli yani. Aklınızdaki kişi de net bir şekilde bunun farkında. Şimdi aklınızdaki kişi şöyle şundan bahsediyor. Hani küs olduğu bir taraf var, tamam mı? Bu küs olduğu taraf muhtemelen sizsiniz. O yüzden size doğru böyle sürpriz bir teklifle gelmek istiyor. Hani bunu üçüncü kişiye de söyleyemiyor. Hani üçüncü kişi de anlam veremiyor diyor. Neden bitmeli? Yani biz niye bitiyoruz ki? Ben niye kendi yoluma gidiyorum? Sebep? Sebep ne diyor? İşte sebep ne dediği andan itibaren aklınızdaki kişi de burada sizi patlatacak muhtemelen. Muhtemelen siz burada patlayacaksınız. Çünkü diyecek ki artık ben Aşığım yani ben bir başkasına aşığım. Ben bir başkasını seviyorum yani hep onu seviyordum da. Hani bunca zaman e, belki görmek istemedim. Belki konfor alanım rahat geldi. İşte diyor ben o kişiye karşı sürpriz bir teklifle gitmek istiyorum. Yani seni bitirip burada diyor sürpriz bir gelecek başlatmak istiyorum. Küs olduğum aşkımla barışı sağlamak istiyorum diyor. Başkaları ne düşündüğünü diyor ben artık ilgilenmiyorum. İsteyen istediğini düşünsün. Sevdiğim kadınla veya sevdiğim adamla bir seyahate çıkmak, ömür boyu süren bir yolculuğa çıkmak, onunla yepyeni bir sayfa açmaktan yanayım diye. Artık aklınızdaki kişi bu üçüncü kişi anlamazsa ona böyle tıkır tıkır böyle artık yüzüne yüzüne gerçekleri net bir şekilde konuşup söyleyecekmiş. İşte burada da biraz üçüncü kişi bu ihaneti kaldıramayabilir. Biraz kriz çıkabilir. Buralarda dikkatli olmanızda fayda var. Açılım bu şekildeydi. Hepinize şifa olsun. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.